Düzce Belediye Meclisi otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde görev süresini dolduruyor. beş yıldır meclis sıralarında oturan AK Partili ve M H P'li meclis üyeleri seçimle birlikte yerlerini yeni üyelere bırakacaklar. Dün akşam Mart ayı ilk birleşimini gerçekleştiren mecliste veda vardı. Meclisin sondan bir önceki toplantısına M H P Belediye Başkan Adayı Erdoğan Bıyık, İl Başkanı İlhami Caboğlu ve meclis üyesi adayları, İYİ Parti ve C H P Belediye Başkan Adayı Ömer Küçük, C H P İl Başkanı İlhami Duru, İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özay Er ve meclis üye adayları da katıldı. Meclis üyeleri adına Meclis Başkan Vekili Gönül Ekiz Asuk bir konuşma yaptı. Asuk sondan bir önceki toplantıyı pasta keserek başlatmak istediklerini söyledi. Acısıyla tatlısıyla beş yıl geçirdiklerini belirtti. Meclis üyeleri birbirlerinden helallik isterken Başkan Ay artık sona geldik dedi ve hep birlikte fotoğraflarının olduğu pasta kesildi.
Önceki meclis e, toplantımızı böyle e, başlatalım istedik. Acısıyla tatlısıyla beş yılımız geçti hep beraber. Düzce için herkes bir şeyler yapmak için bu mecliste seçildi. Herkes layıkıyla görevini yapmaya çalıştı. Emeği geçen herkese teşekkürler. E, umarım Düzce'ye bir nebze olsun katkımız olmuştur. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlarımızla beş yılımız geçti. İyi günde, kötü günde, hayırlısıyla bu akşam son toplantımızı gerçekleştirdik.
Benden yana herkese helal olsun hakkım. Sizler de hakkınızı helal ederseniz. Çok saygıdeğer e, meclis üyesi arkadaşlarımız. E, artık e, dönemin sonuna geldik. Arkadaşlar pasta hazırlamışlar. E, çok nazik bir davranışta bulunmuşlar. Kendilerine e, teşekkür ediyoruz. İyi ve kötü günlerimiz geçti birlikte. Herkes hakkını helal etsin. E, bu şekilde beş yılımızı tamamlıyoruz. Bundan sonra gelecek arkadaşlara başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Buyurun arkadaşlar.
Abi, abi bir çekelim. Abi, önü bir açalım, önü bir açalım.
Şöyle ortadan ikiye alalım arkadaşlar. Ayıramazsın ki. Şöyle.
Kadir Bey.
Siz de beraber. Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Toplantıda Belediye Başkanı Dursun Ay kısa bir değerlendirmede bulundu. Bir buçuk yıl önce göreve geldiğini hatırlatan Ay, bu sürede yapılan çalışmaları anlattı. Toplantı sonrası Başkan Ay yaptığı açıklamada on milyonluk kredinin sadece belediye personeliyle alakalı olmadığını söylerken M H P adayı Erdoğan Bıyık'ın kendilerine yakın firmalara ödeme mi yapacaklar şeklindeki iddiasını da cevapladı.
Böyle yapıyoruz. Belli bir Kural ve kaideyle ödeme yapıyoruz. Evet. Öyle kimseyi kayırmamız söz konusu değil. E, dolayısıyla zaten belediyemizin borçlanması İller Bankası, mahalli idarelerinin kontrolünde yapılmakta. Biz belediyemizi borçlandırmıyoruz. Borcumuz azalıyor arkadaşlar. Ben iki ay içerisinde İller Bankası'na yaklaşık on üç milyon geri ödeme yapmışım. Yani aldığımız beş milyon ama geri ödememiz on üç milyon. O yüzden yani Düzce Belediyesi güçlü, dinamik, yüz e, yani nüfusuna göre e, gayet dinamik bir belediye. Yaptığımız işleri görüyoruz. Arkadaşlar her şeyi e, insanlar yapılsın istiyor ama bir yandan da hiç borç olmasın. E, böyle bir şey yani matematiksel olarak doğru değil arkadaşlar.